Bugün Türkiye'nin tarih ile doğanın iç içe geçtiği en el değmemiş ve bakir yerlerinden birisindeyim ve bunu sana göstermek istiyorum. Şşş, kimseye söyleme. Peki bahsettiğin yer neresi diye soracak olursan, şu anda Assos'tayım ve Behram köyünden antik limana doğru yürüyorum. Yürüme mesafesi yaklaşık 30 dakika sürüyor. Yaz aylarında özellikle sıcak olabilir. İnerken yokuş aşağı iniyorsunuz, kolay oluyor ama çıkarken de minibüsler var. Minibüse binerek yine köye çıkabilirsiniz. Ben yürümeni tavsiye ederim. Çünkü yani müthiş eşsiz bir manzara eşliğinde yürüyorsunuz. O nedenle araçtan çok bu sakin ve antik yolu yürümek daha güzel olacaktır. Yıllar önce Assos'a kısa süreliğine bir kere gelmiştim ve burası beni çok etkilemişti. Aslında Türkiye'nin burası gibi birçok güzel eşsiz yeri var. Ancak burayı özel kılan, unik kılan şey bir sit alanı olması dolayısıyla buraya biz dokunup bozamıyoruz, mahvedemiyoruz. Çok fazla yerleşim yeri yok. O nedenle doğası ve deniziyle burası özel bir yer. Burası da Assos kentinin antik tiyatrosu. Şöyle denize nazır bir tabii ki manzarası var. Antik dönemde bile milattan önce belki 300'lerde 400'lerde böyle bir tiyatro manzarası var bu medeniyetin. Ama buradan giriş olmuyor. Yukarıda Athena Tapınağı var. Athena Tapınağı'nın oradan giriş yapıp tiyatroyu gezebilirsiniz. Şimdi yola devam edelim. Assos antik çağda Troas diye adlandırılan bölgenin güney ucunda volkanik bir tepenin yamacında kurulmuş ve Midilli Adası'nın karşısında yer almaktadır. Tarih boyunca Lidya, Pergamon, Pers, Roma gibi kültür ve medeniyetlerin egemenliği altında yaşamış. Behram köyünden antik limana ulaştım. Burası küçük, şirin bir balıkçı kasabası gibi. Sahilde de farklı farklı oteller var. Burası yaz dönemi zaten büyük ihtimal hep doludur. Ama çok güzel bir yer.
Aktif olduğu zamanlarda Assos bölgedeki tek büyük limana sahip olduğu için bu sayede çok zengin olmuş ve gelişmiş bir kentti. Kentin en göz alıcı noktası en tepesinde bulunan şehrin de koruyucusu olan Athena'ya adanmış tapınaktır. Adını Zeus'un soyundan olan ve 12 Olimpos tanrısından biri olan Athena'dan almakta. Athena aynı zamanda Assos kentinin de koruyucu tanrıçası. Araştırmalara göre burası ilk defa 19. yüzyılda burada çalışmalara başlanmış ve ne yazık ki 2. Mahmut da buradan çıkan eserlerden bir kısmının yurt dışına götürülmesine izin vermiş. Assos'un en yüksek noktasında bulunmakta. Özellikle gün batımına doğru buranın manzarası görülmeye değer. Athena Tapınağı'nın özelliği araştırmacılara göre burası Anadolu'nun ilk ve tek Korint stiliyle yapılan antik yapısı. Yaşamış en ünlü kişi Büyük İskender'in de hocası olan Aristoteles. Aristoteles Assos kentinde 3 senesini geçirmiş ve burada eğitim faaliyetlerinde bulunmuş. Günübirlik Assos yolculuğunun bugün sonuna geldim. Burayla ilgili genel değerlendirmeyi geri döndüğümde, evime geri döndüğümde yapmak istiyorum. Genel olarak durumu nasıl, temiz mi, fiyatlar, konaklama vesaire, bununla ilgili bir geri bildirimde bulunmak istiyorum. O zamana kadar şimdilik benden bu kadar. Tekrardan merhaba. İstanbul'a döndükten sonra Assos'la ilgili olumlu ve olumsuz değerlendirmede bulunmak istiyordum. Ve başlamadan önce kahvemi içeyim. Şöyle, Assos'la ilgili birinci olarak olumlu söyleyebileceğim şey İstanbul ve çevre illerde yaşayanlar için oranın yakınlığı. Assos'a günübirlik otobüsle veya toplu taşıma aracıyla gidip gelebiliyorsunuz. İkinci olarak söyleyebileceğim şey ise Assos'un büyük ölçüde bozulmamış ve korunmuş olması. Bunun sebebi de tabii ki biz değiliz, sit alanı olarak korunması nedeniyle.
Üçüncü madde olarak tabii ki doğal güzelliği. Ama bu doğal güzelliğin yanında oranın bir tarihsel önemi de var. Yukarıda gösterdiğim gibi Apollon Tapınağı, aşağıda Antik Tiyatrosu ve daha birçok tarihi eserle Assos doğa ve tarihin birleştiği çok güzel bir alan. Konaklama olarak sahilde bulunan otellerde yer olmadığı için özellikle yaz döneminde bulmak zor oluyor. Biz Behram Köyü'nün içerisinde yer alan bir hostelde kaldık. Fiyat da bence göreceli olarak uygundu. Konakladığımız hosteldeki çalışanlar da ilgiliydi. Kendi çapında küçük bir işletme. O yüzden hani çok bir şey beklemeden vakit geçirebileceğiniz, kalabileceğiniz güzel bir yer. Olumsuz yanlardan bahsetmem gerekirse birincisi fiyatlar olabilir. Tabii Assos çok turistik bir yer olduğu için fiyatlar da ona göre bir tık yüksek. Ama Türkiye'nin neresinde düşük ki? Assos'ta da tabii fiyatlar uygun olsun. Bunu da diyebilirsiniz. İkinci olarak bahsedebileceğim olumsuz yan ise bu yalnızca Assos'a mal edebilecek bir şey değil. Ama genel olarak hizmet sektöründeki çalışan elemanın kalite seviyesi. Bence bu büyük bir sorun. Hadi yerli turistler için bir şey fark etmiyor ama bir yabancı turist geldiğinde direkt onunla birebir iletişime geçen hizmet sektöründeki eleman bence çok önemli. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Yani ben şunu düşünüyorum. Bazen çok iyi çalışan, çok sıkı çalışan böyle bir eleman değil de oraya kaliteli bir adam koyduğunuzca bunun etkisi bence daha farklı olur. Eleman çok sıkı çalışmasa bile birebir müşteriyle kurduğu ilişki çok fark yaratır diye düşünüyorum. Yani temizliği, kibar olması, nezaket gibi özellikler bence çalışkan olmaktan daha önemli. Üçüncüsü ise kirlilik. Bu da tabii ki yine Assos'a özgü bir şey değil. Ama Assos gibi bir yerde özellikle buna daha çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani dediğim gibi çok unik bir yer ama gittiğiniz her yerde maalesef bu turistlerden ve bizlerden de kaynaklı çok çöp atıyoruz. Bu kadar çöp atmaya inanın hiçbir belediye, hiçbir insan gücü yetişemez. Buna da bir çare çözüm bulunmalı. Ya dediğim gibi yerli turist için biz belki her halükarda gidiyoruz diye düşünülüyor ama yabancı turist geldiğinde bunu gördüğünde bu ülke reputasyonu, ülke itibarı açısından kötü bir reklam oluyor ve bir daha neden buraya gelmek istesin ki, benzer belki yerler Yunanistan'da vesaire çevre ülkelerde bulunabilir diye düşünecektir turist. O yüzden bence buna da dikkat edilmesi gerekli. Evet, çok emek vererek hazırladığım bir videonun daha sonuna geldik. Denildiği gibi marifet iltifata tabidir. Eğer videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak.